TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 36. haftanın maçlarını yönetecek hakemler belirlendi. Zonguldak Kömürspor'un deplasmanda Serik Belediyespor'la hayatı önem taşıyacak olan müsabakaya tecrübeli hakem ataması yapıldı. A klasman hakemi Ali Yılmaz Gaziantep'ten Antalya'ya geçerek Serik Belediyespor'la Zonguldak Kömürspor takımları arasındaki zorlu maçta görev yapacak. Yılmaz'ın yardımcılıklarını Eskişehir bölgesinden Ramazan Ufuk Avdaş ve Ankara'dan Mehmet Dura yapacak. İkinci Lig Beyaz Grup'ta 36. hafta maç programı şöyle. Kırşehir Futbol Kulübü Kırklareli Spor AŞ, Tayfun Sarı, Önder Çalış, Emrah Uluçay. Serik Belediyespor, Zonguldak Kömürspor, Ali Yılmaz, Ramazan Ufuk Avdaş, Mehmet Dura. Adıyaman FK 1461, Trabzon AŞ, Tarık Güldal, Mustafa Onur Özgenç, Muhammed Munir Dadı. Buca Spor 1928, Esenler Erekspor, Erdem Mertoğlu, Kemal Elmas, Hasan Erdoğan. Bursa Spor AŞ, HES İlaç Afyon Spor Kulübü, Ömer Şivka, Sabri Üstünel, Kerem Kalkan. Ankara Demirspor, Diyarbakır Spor, Ferhan Kestanlıoğlu, Ahmet Şimşek, Barış Sun. Beyoğlu Yeni Çarşı Sportif Faaliyetler, Van Spor FK, Levent Gümüşdere, Volkan Esen, Hüseyin Can. Altınordu Spor, Yeni Mersin İdman Yurdu, Sercan Karaca, Burak Gültek, Umut İncili, Nazilli Belediyespor, Karacabey Belediyespor, Burak Demirkıran, Halit Karacabay, Fevzullah Çimen.